Kağıdı yak, dilim barut, adım geçer etiket yok. Köşede büyüdüm, betonda korku benim kuşağım, sabrın sonu. Yüzüme bak, gözüme sor, kimden korkar bu damarlar? Her lafım tokat, suratım mosmor, hak eden hak ettiği kadar. Bu sahneye meydan, adım adım daral. Kim nefes alacak, kim burada kalacak? Diz çöken ezilir, baş kaldıran yanar. Benimle yürüyenler asla duvar tanımaz. Bu sahneye meydan, adım adım daral. Kim nefes alacak, kim burada kalacak? İsimleri silinir, izleri kapanır. Ben konuştuğumda bütün maske akar.
Beni susturamaz kimse, bu kanunu yazmadı. Sokağın hafızasıyım, bu defterden kim silindi, kim kaldı? Yanımda duranlar az, önemi yok, ağırlık bizde. Kalabalık sesi kalın yapar ama yürek yok içlerinde. Sen klavye kabadayısı, ben gövde gösterisi. Her satırda bir indirim kırılır özgüvenin. Takviminde tatil yok, hep savaş, hep kavga. Barım ağır, senin kariyer tek cümlelik dava.
Bu sahneye meydan, adım adım daral. Kim nefes alacak, kim burada kalacak? Diz çöken ezilir, baş kaldıran yanar. Benimle yürüyenler asla duvar tanımaz. Bu sahneye meydan, adım adım daral. Kim nefes alacak, kim burada kalacak? İsimleri silinir, izleri kapanır. Ben konuştuğumda bütün maske akar.